Megamall'da iki kişi var.
Değiştiriyor. Kıyafetini değiştiriyor.
Elif'te ona göre. Dikkat edin.
Ne?
Megamall tepesinde izleyenler var.
İzliyorlar büyük ihtimal, izliyorlar.
Dur daha güzel bir kombine geleyim. <laughs>
Sis de sıkıntı bu arada. Hiçbir şey göremiyoruz.
Yoksa tahmin ettim.
Megamall'dakilerin ballası olma şan... Ballas, Megamall'da ballas var.
Değil mi? Yani belki dahil olmayanlardır da.
O altının
Ah shit.
Yani Jeep var altında.
dışındadır belki.
Sanırım yes. El, silah elimde biniyorum. Değil mi?
Dakika.
Evet, sıkarsın ya.
Bilemiyorum lan Tahsin arayacağım. <laughs> Tamam.
Bir dakika.
Umut'un arabası da orada. Umut'u ver istersen.
Okey ben okeyim. Ben okeyim. Hazırız.
Bir dakika.
Ben de okeyim.
Umut'u arasana be. Tan. Umut da yukarıda.
Telefonla konuşuyor.
Family İstanbul galiba bu.
Taci izliyormuş.
Heh.
What was your name?
Telsizde bile değilmiş adam bu arada, haberiniz olsun Megamall'daki.
Oh, we go. Okay, okay. I'm Tahsin. No problem.
Hazır mıyız?
Okey miyiz?
Okey,
Okey
Okay, let's go.
hazırız.
hazırım ben, let's go.
Site bitti. Bira bismillah. Bir de arka taraftayız.
Aa.
Yolu kapatmışlar.
Öyle olmuş.
Geri giremeyeceğiz bu arada kolay kolay.
Kaldırım tarafı açık ama.
Market tarafındayız biz.
Arka tarafından sol tarafa giriş var ya, orayı kapatmışlar.
Okey, girmiyoruz o zaman. Bir sola dönüşüm var ama.
Kaldırım açık ama dönebilirsin her şekilde.
Size mi ediyorlar?
Çatıdakine biraz sıktık, geri kaçıyoruz.
Arabada olan var.
E, arka taraf çok açık.
A P, A P.
Arka taraf bayağı açık.
Burada girmek zor olacak ya.
Arabada olan var bir tane.
Bayla geliyor galiba.
Arabalı var mı?
Var.
Araç ne?
Polo'da var bir tane.
Bu çıkmalarını mı beklesek acaba? Biraz uzaklaşalım.
Öyle yapacağız bu.
Çok uzun sürecek bu.
Yani mermi harcatabiliriz.
Mermileri sınırsızdır ya.
Uçak olsalar niye öyle yapsınlar?
Arkadaki çatıda var. Şu tabela olan var ya, onun arkasındaki.
Arabalı çok sıkıntı. Girecekse biri beraber girmemiz lazım.
Girmeyelim abi, girmek yok şu anda.
Yo yo girmeyelim girmeyelim.
Yok yok, hayır. A P'leri var.
Yani çatılardan ne sikiyebilirler düşünüyorum. Yiyemezler bence ama.
Bak bu evin çatısındaydı, görünmüyor şu an.
Hmm.
Uzaklaşabiliriz dediğim gibi ya. Çıkmaları için. Gerçi yani burada da şey olabilir.
Bak bak bak. Bir araç bizi şey yapıyor, tarıyor.
Buffalo'yu beraber indirebiliriz aslında.
Yaklaşıyoruz Covenant'tan.
Tekerimizi mi aldı?
Bizim lastiğimizi aldı. Hızlıca bir lastiği takacağız.
Bir girmek yok şu an. Girmek çok riskli.
Yo yo girmeyin girmeyin.
Ah, takamadım sanırım.
Rıza oradan devam etsene.
Takmışım gel. Yok takamamışım.
Tekerlerini alıyorum.
Baktım.
Yok yok takamadım.
Kutudakilerden hiçbirini görmedim ben bu arada. Kaç kişi saydınız siz? Bak.
Ha, şey her şey yolunda ya.
Çember dışında olabilir mi ya?
Ballasla çatışıyoruz abi. Kusura bakmayın buraya geldik. Şey yaparız gelmez bir daha.
Biz Dutchland'ın arkasından bir şey deneyeceğiz.
Kolay gelsin.
Tekerli şey yaptık.
Ee, bir tanesi bu şey grubun dışına çıktı falan.
Nerede?
Yardım yardım marketin oraya.
Bana doğru geliyor. Markete doğru geliyor.
Geliyoruz hızlıca.
Geri giriyor içeri. Geri girdi.
Arkamıza arkamıza.
Markete yardım.
Çok git.
Çok gitme çok gitme. Okey.
Ha iyi mi herkes?
Yes biz iyiyiz.
Easy'yiz. Maydanoz istemiyor olur da bir taraftan.
Bizim lastiğimizi aldı.
Bir lastiği tamir edeceğiz. Çok yaklaşmayın bu arada.
Lastiği tamir ediyoruz.
Mermi görmekte biraz zor oluyor.
Buffalo'ya sıkıyoruz.
Geliyorum Buffalo'ya.
E, kanala indik, kanala indik.
Tahsin ya. Arkadan mı girsek?
Vurduk
Ne diyorsun?
Kanala indik.
bayağı kanala indik.
Bir e, şey içmem lazım maydanoz.
On foot mu?
On foot evet.
Buffalo nerede?
E, Buffalo grubun yuvarlağın dışındaydı.
Roll cage yok ki bu aracın, var mı?
Sağ tarafında.
Ha, varmış.
Yani bilmiyorum ki ya. Çatıları çok fena olmuyor.
Takip etti mi sizi?
Yok yok.
Yok etmedi. Garaj var ya, garajın karşı tarafı.
Biz bir arkadan bakacağız, okey?
Okey.
Önümüze.
Önümüzde var.
Buffalo çemberde değil.
Birisi çok düşmüş.
Ee, Azteklerin oraya gel. Azteklerin oraya gel.
Geliyorum.
Atla atla.
Gel on foot gel.
On foot gidelim.
Ee, Azteklerin oraya acil tren tarafına doğru görürsün Rıza.
On foot var.
On foot hepsi.
D'ye geliyoruz.
Okey, gelin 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 gelin. Geri çıkacağım. Kapıya.
Asya oraya dağılmışken oraya dağılmışken şeye geçelim.
Biri düştü.
E, gruba geçelim.
Aztek mahallesi Tahsin solunda olacak. Batı yönü.
Siz ayakta mısınız?
No.
Yes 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 yes.
Biri düşmüş, biri düşmüş.
Ha okey.
Tahsin solumuzda ben düşürdüm. Gel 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 benimle önümüze çıkacak birazdan.
Okey okey okey.
Biz yuvarlığa mı gidelim?
Yok yok, o ayaktakileri indiriyorum.
Tahsin dibimizde biri. Biri dibimizde.
Okey. Ne taraftaydın?
Arkamızdan gelebilir mi?
Düştü biri de.
Bir tane daha indi.
Düştü düştü.
Nice.
Araca geri geçiyoruz.
Için geç.
Okey.
Rıza beni alsana aracıma bıraksana.
Neredesin?
Arkandayım. Alsana şunu şeyini. Al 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 al.
Bir kişi daha olması lazım burada bu arada.
Ya ya ya.
Dikkat edin. Helikopter var.
Yuvarlığa hafif adım attık. Arkadan. Evet, polis helikopteri var.
Canberk gel diğerinin şeyini alalım. Bandanasını alalım bize.
Okey okey okey.
Sen soy, ben koruyayım seni.
İlk düşürdüğünüzünkini aldınız mı?
Beni şey yap, aracı araca bırak beni. Beni araca bırak, siktir et. İlk düşürdüğümüzünkini şimdi alıyoruz.
Okey tamam.
Aldım ben aldım. Neredesin Canberk?
Koruyalım mı biz?
Ee, aracı alıp gelirim. Azteklerin orada bekle.
Üç düştü şu anda.
Yani onun olduğu yere gelsene.
Tamam.
İki
Vurduğumuz yerin oraya gel.
Okey okey geliyorum geliyorum.
düştü ya da üç. Siz bir indirdiniz değil mi?
Yes. İki de olabilir, emin değilim. Yok, iki.
İkisini
Ben de bir.
İki.
aldım birini.
Ha, Groove'da, Groove'da.
Tamam. Güvende takılalım şu an.
Yuvarlaktakilerle çatışıyoruz.
Tamam çok göstermeyin.
E, polis geliyor galiba.
Okey.
Bandana alıyorum ben de bir tane.
Canberk neredesin?
Almaya geliyorum. Gözlerim çok kötü şu an. Gel. Tahsin, gözlerimin... Ne yapmam lazım?
Abi ha. Yani hiçbir fikrim yok.
Yuvarlaktayız biz.
Gözümü dinlendirmem lazım. Çok acil.
Yani biraz çıkabilir misiniz? Helikopter de bizde ama. Ya bizde değil okey.
Bir
İyiyim sanırım.
Şu an bir sorun yok.
joint içiyorum.
Birlikte dalalım.
Tamam uzakta takılın biraz.
Şu an iyiyim, şu an iyiyim.
Ben bir joint içeceğim. Siz girin isterseniz.
Maze Bank Arena'nın o taraftayız biz.
<laughs> Southside'de yapmak kötü bir fikir galiba.
Mermilerini doldurdum. Ya şanssızlık, mermim var değil mi?
Adamın A P'sinin durumu yarrak gibi bu arada.
Polisler var bölgeye yakın.
Ben bunu almaz.
Dikkat edin.
On foot arkadan gireceğiz bu arada.
Aynı şekilde
Biz de önden girebiliriz.
Evet biz de önden şey yaparız.
biz de önden gireceğiz.
Okey.
Okey, hazır olduğunuzu söyleyin, biz hazırız.
Rokam'ı içiyorum o zaman.
On foot mu girelim önden?
E, bir şey diyeceğim. Biz sokağın başında bir adamı düşürdük. Aldınız mı onun şeyini?
Ee, biz kimseyi lootlamadık öyle diyeyim.
Aztek tarafındakini aldım ben.
Ay, bir tane daha vardı. Dur bir dakika, bakıyoruz.
Hareket.
Kim sıkıyor?
Biz on foot giriyoruz şey tarafından,
Kovanın
Okey okey.
e, forum tarafından.
tarafında biri var. Kovanın tarafında biri var. İkinci indirdiğimiz var ya Canberk.
Biz de garaj
Orada biri var.
biz garajdan giriyoruz ona göre.
Lütfi beni korusana, Lütfi beni koru, beni
Yemin.
Tamir
koru, Lütfi beni koru, Lütfi beni
İnelim. İniyoruz, bizim
ettireceğim tekerimi.
koru.
oraya gelin. E, gel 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 şey e, Mega Mall Ballas tarafı birleşen yer.
Neredesiniz?
Biz garaj tarafındayız.
Biri daha düştü düşmüştü.
Oo, çok kötü kasıyor.
Tan çatıya çıkalım buradan sağdan.
Teker tamir ettim geliyorum ben de.
Çatı çatı. Çatı Tahsin.
Tahsin mi düştü?
No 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 no, çok kötü durumda Tahsin. Bekle, Tahsin'e yardım.
Düşmüş olabilir.
Sokağın oraya. Bu e, Ballaslarla Azteklerin birleştiği yer. Tahsin düştü.
Geldim.
Ol, oldum çatı, oldum çatı e, Rıza.
Okey okey anladım.
Geldim.
Lütfi G T R alabilir misin? Uzak mısın?
Ee, alırım okey.
Biri de yaya olarak.
Şu an gözüm inanılmaz kötü.
Benim de kötü. Ben birini almaya çalışacağım. Biri çatıda, bilginiz olsun.
Bir kişi daha inmiş bu arada.
Hı hı, biliyorum.
Nerede, ne tarafta? Çatıda mı direkt?
Abi e, Azteklerle Azteklerle Ballas'ın bağlandığı Brog'da.
Blacksmith var ya orada.
Biri de çatısında, kırmızı sarı binanın çatısında.
Okey okey oradayım şu anda.
Aşağı indi bir tanesi. Canberk o.
Önümde, önümde. Ya, ya, yaya ikisi de.
B T R almaya çalış.
Gelmeye çalışacağım. Gözlerim çok kötü. İkisi de yaya, A P'si var. Bahsettiğim sarı binanın oraya gelir misiniz lütfen?
Ben Canberk sonunda kamyon var, görüyor musun?
Hayır, sağımdaki sarı binanın oradalar.
Oradayım.
Acil.
Bana doğru geliyor şu an. Düşüyorum ben. Tan tan ileride.
Ha, okey okey.
On footum.
Çok kötü yaraladım birinde.
Okey, bir tanesi düştü.
Canberk sağ tarafındalar.
Gördüm, gördüm, gördüm. Rıza, araçla devam et.
Alayım seni. Gel.
Önüne çıkacaklar. Alma, alma. Devam et sen.
Ee, ne taraftasınız? Tekrardan soruyorum.
Kırmızı ceketli kim çatıdaki?
Canberk önünde, solunda.
<laughs> Düşürmüşüm.
Var mı başka?
İndi mi hepsi?
Aa, emin değilim, olabilir. Ee, aynen sarı bina.
Var var var.
Bahsettiğim sarı binanın orada.
Okey okey gördüm. Lütfi neredesin?
Yelek değiştiriyor.
Fuck you, bitch.
Ee, şey diyeyim, Megamall'un arkasındayım.
Alıyorum seni lütfen.
Tam
Önüne geç.
Yok yok.
Mustang gördüm, Mustang gördüm.
Fuck your ass.
Al al beni al al al.
Miyim size?
Okey.
Aldık aldık biz, okey.
Bir binayı halletmemiz lazım. Ee, Canberk takip edin.
Beni takip etmeyin abi. Sarı binanın oradaydı. Bana doğru geliyor olabilir, emin değilim.
Tek Aztek Mahallesi'ndeki mi yoksa Aztek Mahallesi'nin hemen dışındaki mi?
Abi Aztek'le Ballas'ın orada birleşen sarı bir bina var. Onun, onun üstünde taco tarzı bir yer.
Simit şeyi var, orası mı acaba?
Yes, Tahsin'in düştüğü yerde direkt. Bu Penumbra kim? Etrafta turlayan siyah.
Bilgimiz yok.
Sık iki el. Bütün sonra.
Yapacağım dur. İki Ballas üyesinin olduğu yerdeyim şu an hala.
Tahsin'in yanındakinin bandanasını aldınız mı?
Aldık onu.
Rıza orada turlasana, orada turlasana bir süre.
Canberk senin M dört'ünün oradayız şu anda biz. O taraf.
Tamam tamam tamam. Oldum Rıza, daha demin ki girdiğin sokaktan devam et.
Okey, gruba girmiş olabilir o bu arada.
Sen olduğun yerde kal yeter. O sokağı ileri geri al. Fuck you.
Aldı mı Canberk onu?
Kim sıkıyor?
Sizde mi?
A P yok bizden birinde, benim dışında.
Bizde bizde bizde. Roy Lowenstein kuzey.
Geliyor.
M dördü almış, M dördü almış.
<laughs> Okay.
Good job, bro.
Fuck you.
Take my A P.
I'm good. You guys are poor as fuck. I don't need your fucking shitty A P, you know?
Gruba girecek M dört.
Fuck my
Geliyoruz, geliyoruz.
Mine.
Rıza devam, go go, durma durma.
Paket tarafına döndüm.
Durma durma.
Nerede M dört? Geri sokaktayım.
A yaptım.
Rıza daha demin olduğun yerde dur demiştim. Oraya gelip beni alsana.
Alıyorum. Canberk sana doğru geliyor, sana doğru geliyor bir tanesi.
Görebildik mi sarı binanın oradakini?
Tahsin'in düştüğü yere
Solda yaptı.
Nereden?
doğru.
Tamam tamam.
Tahsin'in düştüğü. İçeri girecek fırla dediğin yere.
Yes, yardım lazım.
Geldik geldik, diğer taraftayız.
Çıt çıt çıt. E, şey fırladı fırladı fırladı. Yardım yardım yardım, gel gel gel. Rıza çok kötü yerdesin, geliyorum. Yes, nice boy, geldim. Var mı da?
Hepsi düştü. Hepsi düştü galiba.
Let's go.
Nice. Al, al, al bakalım.
Hadi alın. Arabanı kurtaracağım belki, sen biz üstündekileri alalım.
Hepsi burada bitch.
Yes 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 yes.
Motherfuckers.
See me shit.
Yo, man, I didn't have a vest on me, man. Fuck. Shit.
Poor motherfucker.
Well fought, well fought bro.
Oh, shit. No, nice fight, man. Nice fight. Nice fight.
Bölgeden uzaklaşmazsanız müdahale edilecek.
Böyle sikerler.
Bölgeden uzaklaşın.
Yo, man, you gotta go. You gotta go. I will, I will give... Okay, we will give you the bandanas. Just leave. We will give you the bandanas.
Be cool man, be cool.
Just leave.
Tahsin almaya gidelim.
Lütfi ben aracı tamir edeceğim.
Ee, silahlarını alalım mı, sorun yaşamasınlar.
Al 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 al.
Olur, al bir yere fırlatırız en kötü.
Sıradan ceza.
Tahsin'cim. Tahsin'cim.
Okey, çıkabiliriz lütfen.
Aldık değil mi bandanaları?
Ee, bakıyorum son bir tanesine de.
Okey, çıkıyoruz.
Polisler geliyor.
Bekle, tamir tamir.
Hepsinden silahları alın.
Almışlar oğlum bakayım.
Okey okey, çıkabiliriz çıkabiliriz.
Ama araba kaldı.
Al. Nerede? Çıkabilir misin?
Çıktım çıktım çıktım.
Okey, nerede? Grantmay'a doğru, Grantmay'a doğru.
Evet, çıktı.
Tekeri tamir edeceğim ben de. Seni aldık değil mi?
Aha ya. Havaya uçacağız
Oldu.
İyi misin?
galiba. Havaya uçacağız galiba, emin değilim. Ee, konum şey, bir I D'sini versin.
Peşimizde polisler var.
Acil acil acil.
seksen yedi.
Ah!
İyiyim, iyiyim, iyiyim ah.
Tahsin. Tahsin. Havaya uçtu araç. Birinin bizi alması lazım.
Ay.
Geliyoruz.
Evet, alacağım.
Dayan dayan.
Tekeri sokun Tahsin'i, ben Canberk'i almaya geleceğim.
Dayan dayan lütfen de.
Neredesiniz?
Ee, şeyin yanındayız hemen, Covenant'ta.
Tamir ediyoruz.
Eğer aracım yoksa kanıt da yok Tahsin.
Senin önü mü?
Aha.
Eee biz tamamız.
Hemen bir vale çağırayım.
Canberk?
<laughs> Aa, numaranı ver.
Ee, yüz doksan altı.
Bunun yoluna geçince söyle, dört kişilik araç lazım. En kötü iki kişilikle gel, Tahsin'i bırakayım, ben bir şekilde bulup gelirim.
İşimizde polis var bizim.
Biliyorum Canberk.
Polis var da atlatırız bu hızla.
Şehir dışına çıkıyoruz.
Okey. Canberk. Bagajı
Sorun yok. Sen direkt götür onu, ben gelirim.
Evet, biz safe'iz.
Tamam, Grand Maya'ya geçiyoruz. Biz Tahsin'e, Canberk orada.
Okey.
Aldınız mı?
Aynen aldık.
Aldık aldık Tahsin'i.
Yavaşlıyor, Allah kahretsin.
<laughs>
Siz iyisiniz değil mi Tahsin? Şey tan tan.
Yes yes yes.
Easy easy easy.
Amına koyayım seni oğlum.
Bir şey yok. Bir A P var üstümde.
Üç tane A P var üstünde.
Vay amına.
<laughs> Reis.
Bayağı var evet.
Biz.